Çekmez ki ben vejetaryenim. Anneciğim biz çıkıyoruz.
Güle güle yavrum.
Gönül, kolyen nerede senin?
Hangi kolye?
Hangi kolye olacak hayatım? Dün aldığım kolye var ya.
Aa evet. Nerede benim kolyem?
Bana mı soruyorsun Gönül? Ben nereden bileyim kolye nerede?
Nerede bu kolye ya?
E, bir yere koymuşsundur Gönül.
Evet. Bir yere koymuşumdur canım. Şimdi geç kalıyoruz çıkalım sonra bakarım ben.
Şunu tutar mısın? Ben iki dakika bakıp geliyorum hemen. Yatak odasında bir yerde de Gönül merak etme sen.
Taktı kolyeyi.
Evladım hoşlanmıyorum desene ne var bunda?
Anne nasıl söyleyeyim ayıp yani şimdi.
Ay bari iyi bir yere saklasaydın.
Sakladım inşallah bulamaz.
Bence değiştir sen o diyeti anne. Başka diyete geç.
Ya Bak şimdi kafam karıştı ama.
Karışacak bir şey yok. Bırak diyeti huzura er. Yemek menüsü var mı be?
Ye sen ye. Üç gün sonra o tartıya çıkıp da beş kiloyu veremediğini gördüğünde görüşeceğiz seninle.
Onlara göre hava hoş Meltem Hanım. Ay basenlerim genişledi diyen hiçbir erkek duymadım ben.
Yo duymuşumdur. Bak zero var. Vallahi zero selülitim var diye bile böyle düşünüyordur ha.
Erkeklerin sevgili olmaz Haluk.
Zero'nun vardır mutlaka. Selülit kremi falan kullanıyordur o.
Tamam gazeteciler bize. Abo burada mı geldiler?
Onlar gazeteci değil, müşteri.
Yani gazeteciler nerede? Bunlara buradan haber verdik. Basın toplantısı yapacağım dedim. Aşk hayatımla ilgili sansasyonel açıklamalarda bulunacağım dedim.
Belki de kalkamamışlardır hala. Ya saat daha erken. Bence sen basın toplantısı koymayacaktın bu saatte.
Olur mu canım? Paparazzi dedim. Buradan olur mu hiç? Şimdi ben çıkacağım burada önemli açıklamalar yapacağım. Türkiye'nin nerede haber olacak? Uçtan mı gelecek gari?
Gönül buldum. Buldum yatağın altına düşmüş buldum.
Aa, ay Allah ya nasıl düşmüş acaba?
Ha, tak hemen kızım tak. Maazallah kaybolur maybolur ne yaparsın sonra?
Bence de Gönül mutlaka tak. Yani tak, bence boynundan hiç çıkartma bunu. En doğrusu bu yani.
Tamam <laughs> takayım ben. Hadi çıkalım artık geç kalıyoruz.
Ya çıktım şimdi tamam mı? Arıyorum şeyde. O yatağın altı elim bir anda pat elime geldi. İyi ki buldum vallahi. Yapılmasaydım vallahi kaybolsaydı acayip üzülürdüm. Hadi geç kalıyoruz.
Ay takamadım.
Hadi dur ben çıkayım.
Dur takarım sonra.
Tamam dur, dur takayım ben takayım. Ver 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 bana ver ver. Sen şunu kaldır Gönülcüğüm.
Ben, ben çok canım sıkıldı bu iş ya.
Ya üzülme hala. Sen görevini yaptın, basını çağırdın. Kendileri kaybederler.
Doğru doğru çocuğum. Onlar gazetelerin Türkiye'den tiraj yapmadıkları belli olup duru. Sen vatandaşı meselesine eğilmezsen işi böyle olur. Gazeteler satılmaz işte ellendi kalır.
Ya bak hala. Geçen sefer Mithat Körler var diye geldiler. Anladın mı? Olay bu. Demek ki sen daha meşhur olamamışsın. Bu kadar basit. Hadi anla artık ya.
Hüh, halt etmişsin sen. İnternet gül falan değil yıkılıp duru. Bir gün de benim tıklarım hiç hesabı yok.
Yapma ya. Ee?
Yani ben o gazeteleri yapacağım bilip durun.
E ne yapacaksın?
Bundan sonra ben de bütün basın açıklamalarının hepsini internet edeceğim. Onlar da hep peşimden koşturacak. Ve onlar koşsunlar bakalım peşimden benim.
Ha?
Ha.
Güçlü ol, dirayetli ol.
Ha, görsünler
Aferin ya, bravo. Ver elektriği gitsin ya, ver elektriği gitsin. Ya hala inanamıyorum biliyor musunuz ya? Haluk abi nasıl yapar böyle bir şey ya?
İnanılmayacak bir şey yok Tolga. Tuna Bey söylemiş. Kaynak gayet güvenilir.
Benim için tam bir hayal kırıklığı oldu ama.
E tabii şekerim senin durumun da zor. Dünyanın başına yıkılmıştır.
Ben de Haluk abi dört dörtlük bir insan zannederdim ha. Yani dürüst, başarılı, adil. Ya meğerse...
İşte dört dörtlük bir insan diye bir şey yoktur Tolgacığım. Birazcık kazıdığın zaman herkesin altından bir şey çıkar.
Ama insan yine de şaşırıyor. Ya Haluk Bey nasıl yapar böyle şeyleri? Ya anlamıyorum gerçekten.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu sert tavırlarından ben bir şeyler sezmiştim.
Yani var ya, ya Haluk abi öyle bir şey yaparken böyle suçüstü yakalasam ne yaparım biliyor musunuz?
Ne yaparsın?
Ya böyle iki tane çakarım ağzının ortasına, veririm dersin.
Ben ne yaparım sor.
Ne yaparsın?
Yüzüne tükürürüm. Püh böyle.
Hak ediyor.
Enişte. Heh, arabayı öne koydum çekmezler değil mi?
Aa, araba mı aldın sen?
Tabii enişte. Kırmızı, üstü açık, tek kapı.
Aa, duydunuz mu? Araba! Helal olsun be. Nasıl başardın bunu?
İnandım ve aldım enişte ya.
Vay be. Damlayı da oturturursun öne. Ha? Pöfür pöfür üstü de açık.
Boğaza karşı çok temiz ya.
Ay be çay içersiniz ha. Kayınçoma bak benim be.
Havalara bak. Dalga mı geçiyorsun bizde?
Nerede oğlum araba ya? Hiçbir şey yok ki dışarıda.
Beynimde abicim. Sağ lobla sol lobun ortasına park ettim arabayı.
Bu anahtar ne? Ya bırak şimdi Allah aşkına ya. O ev anahtarı. Araba anahtarı değil ki.
Kafan mı sulandı senin? Beynin mi sulandı be?
Abicim her şey beyinde bitiyor ya. Beni anlamıyorsunuz ki siz. İstersem araba anahtarı, istersem ev anahtarı, istersem villamın anahtarı oluyor bu. Her şey beyinde bitiyor. Anlayın beni ya.
İyice delirdi bu abi. Ya kafayı mı yedin sen kanka ne oluyor? Oğlum hasta mısın ya? Sıcak bir şey oldu. Baksana surata ne olmuş ne hale gelmiş.
Yok enişte ya. Ben totem yapıyorum. Anlamıyorsunuz ki beni. Totem bu totem.
Totem mi?
Evet.
Ona be totem.
Yok abi yok. Bulamayacağız biz bu parayı. Ben ümidi iyice kestim artık.
Hoş geldiniz rahmetli Hüseyin'le rahmetli Şükrü.
Adamı hasta etme Yakup. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Topu topu bir gününüz kaldı Hüseyin. Bir gün sonra ikiniz de rahmetli olacaksınız nasıl olsa. Ben şimdiden dilimi alıştırmaya çalışıyorum.
Ne gülüyorsun oğlum? Ee, daha 34 saat 21 dakikamız var.
Çıkmadık candan ümit kesilmez. Baykuş. Çay ver bana.
Totem ne kayınço ya? Böyle saçmalık mı olur?
Saçmalık değil enişte ya. Ya Mesela benim arabam olsa şu anda ben mutlu olmaz mıyım? Mutlu olurum. E şimdiden arabam varmış gibi düşünüyorum ve kendimi mutlu ediyorum. Yani totem yapıyorum.
Oo kafa uçmuş aya ama kendisi hala yaya. E, espri yaptım.
Kendini kandırıyorsun yani öyle mi?
Hayır enişte motive ediyorum. Olmasını istediğim şeyler için evrene kozmik uyarılar gönderiyorum.
Ana! Bu şey değil mi ya? Hani o e, ha Secret saçmalığı. Kitabı, filmleri falan da vardı. Hala antik kuntik bir şeyler de var. Doğru doğru doğru.
Saçmalık değil abicim ya. Bak büyüklerimiz bile söylemiş. Bir şeyi 40 kere söylersen olur. Ya adamlar bir şey biliyor da söylüyorlar.
Jennifer Lopez, Jennifer Lopez, Jennifer Lopez, Jennifer Lopez.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya Jennifer Lopez diyorum. 40 defa Jennifer Lopez deyince Jennifer Lopez karşıma geliverecek. Jennifer Lopez, Jennifer Lopez, Jennifer Lopez.
Senin yüzünden ha.
Ya sen Haluk abiye bak ya. Sen neymişsin Haluk abi ya?